Apodonya'nın dediği gibi arabama yaslanma. Arkadaşa söylüyorum. Diyor ki ben yaslanacağım yeri biliyorum. Ya bilmiyorsun, eziyorsun. Cebinde başka bir şey var. Arabayı yani çiziyor bu.
Yıldızlara baktırdım, fallarda çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmaz. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmazsa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmazsa.